Ulası olan Selçuk çok büyük bir ihtimalle Hazar Devleti'nde bir görevliydi. Yani subaşı filandı. 960 yıllarında mı 980'de mi, orada da rivayet muhtelif. Hazar Hakanı'yla kavga edip bir şeye sığınıyor. İslam dünyasının sınırı olan Cent kentine sığınıyor. Şimdi Selçuk'un oğullarına baktığınız zaman Mikail, İsrail ve bir de şeyi de var. Hepsi Musa, Musa İnanç mesela. Musa İnanç Yabgu. İsrail Arslan İsrail diye gidiyor. Bir Türk ismi var, bir de Yahudi ismi var.
Nesi var yanında?
Şimdi buradan mesela şu söylenebilir.
Selçuklu bir Yahudi devletiydi.
Hazar Devleti içinde olduğu için, yok onu söylemesek daha iyi yaparız da.
<laughs> Yani giderse gider yani.
Yani hayır şu denebilir. Kültürel olarak bir etkilenme var. Henüz Müslüman olmamış göçebe bir kavimin içinde İsrail isimleri, Yahudi isimleri varsa biz ne düşünmeliyiz? Çünkü Müslümanlıktan, Müslüman olmadan önce bu isimlerin olduğunu biliyoruz. Çocukları, yetişkin çocuklarıyla beraber geliyor Cende. Buradan mesela hemen şu söylenebilir. Hazar Devleti'nin yönetici sınıfı Yahudiydi.
Yahudiydi.
Şimdi demek ki Selçuk'un da içinden çıktığı devlet bazen Oğuz Devleti, Oğuz Devleti deniyor ama Hazar Devleti de olabilir. Ama bir kültürel etkileşim var noktası olabilir bu.
Ama şu da var yani şeriye sicillerinde mesela 16. 17. yüzyılda İsa da var, İsrail de var,
İsa da var, Musa da var tabii.
Var hepsi var.
İsrafil de var,
Var.
Şimdi güzel.
Mikail de var. Kesin şey değil de bunlar.
Yok değil. Ha şimdi o noktaya geleceğim. Yani dikkatli olmak gerekir derken. Şimdi buradan çıktınız, böyle bir yargıda bulundunuz ama bu isimler devam ediyor. Bugün de var. Şimdi dolayısıyla veya mesela isminiz Müslüman olan ismin ikisi şey olduğu için, Semitik dil olduğu için Aramca ve İbranice şeyleri de var.
Bugün de var.
Kardeş kelimeleri de, ortak kelimeleri de var.
Ortak emri de var.
Şimdi bütün Müslüman isimlerini de oraya götürmek mümkün. Yani çok işin içinden çıkılacak bir şeymiş gibi gelmiyor bana isimden
Çıkılacak gibi değil.
Yani açıkçası bana saçma sapan bir şey geliyor bu onomasi denilen şey.
yola çıkarak. Yani
Saçma sapan bir şey. Hayır.
Bana da öyle geliyor genellikle de.
Klasik dönemler için, hayır.
Ama çok heyecanlı bir şekilde okunuyor yani. Ben bakıyorum çok meraklısı var.
Hayır, antik dönemler için, Fatih antik dönemler için çok önemli bir şeydir. Ama şimdi Hakan Bey'in ilk ismi Yusuf, Hayzan Yasef'tir bu. Evet. O da Yasef. Olur mu böyle şey? Sen Yahudisin. Bu hale getirdiler Türkiye'de.
Murat'ın bir bağlantısı var bir şeyde. Murat'tan bir yere varabilir miyiz?
O galiba yok. Mimrı Dal, İbranicesini bilmiyorum.
Yok mu?
Vardır, vardır mutlaka.
Fatih'in yok galiba. Var mı?
vallahi bilmiyorum.
Çıkabilir abi.
O
Oradan hemen görüyorum ya.
Neyse onu Yalçın Küçük'ü çağırırız.
zaten bulunur o.
Yalçın Hoca'ya sorarız.
Çünkü ben sadece
Yalçın Hoca hemen yapar.
Şimdi ben bir Murat'ı kızdırmak istiyorum.
Yasef değil, bir de Hakan o Kohen'dir yani herhalde.
Hakan'ın Koyen'i var evet.
<laughs>
Murat, seni bir kızdıracağım şimdi. Şimdi sana bir mail var. Ben normalde bunu okumam da seni bir kızdırayım istedim. <laughs> Çok güzel hitap sana.
Kızmayacağım.
Bardakçı Efendi.
Eyvallah.
<laughs> Bardakçı Efendi. Az evvel yayında Osman Efendi'nin 2. Abdülhamit'in şarap içtiğini söylediğini söyledi. Benim sorum şu. Osman Efendi Abdülhamit vefat ettiğinde kaç yaşındaydı? Soruyor sana ama
Osman Efendi Abdülhamit vefat ettiğinde 8 zannedersem.
Kendisi söylemiş maili yollayan 6 yaşındaydı diyor.
7 veya 8.
6 yaşında bir çocuk mu padişahı içti şarabın cinsini biliyor? Bırakın Allah'ını severseniz. Çocukta haberi diye bir şey vardır da.
Şimdi daha fazla ben söylemeyeyim. Burada
Söyle söyle.
yani o aileye de benim saygım vardır. İçki içmek bir kere ayıp şey falan bir şey değildir. Her insan her şey hataysa yani hata da yapar.
Osmanlı padişahlarında bayağı içkiciler vardır.
Ama padişahı hiçbir şekilde böyle nebiymiş şeymiş gibi göstermeyelim. İçeride efendim giderseniz arşive, hatta 5. Murad'ın evrakına bakın, her şeyi gayet rahat görürsünüz.
Bulursun.
O da halifeydi. O da halifeydi. Oturun Fatih'in divanında okuyun.
Fatih içeride.
Hiç öyle hayali şeyler falan değildir onlar. Şeyde çünkü divan edebiyatı, ben şeye karşıyım, hayali edebiyatı. Hayır efendim, gerçek edebiyattır. Kavramlar arkasında gerçek edebiyattır. Yani bir, ikincisi sadece Osman Efendi değil, Orhan Efendi çok yakınımdı. Eski hanedan reisi.
Değilsin.
Osman Efendi'den çok daha büyüktü. Onlara da artık söylemedim çünkü Orhan Efendi'nin söylediğinin filmi yok elimde. Yani kaydı yok. Ben kaydı olmayan şeye güvenmem. Osman Efendi'nin filmi de var. Hatta Güney Cıvaoğlu'nun programında da söylemişti, kıyamet koptu. O da konyak demişti. Şeyse. Yani var.
Abi şimdi şöyle bir moda oluştu yani bunların bazılarını böyle dediğin gibi putlaştırıyorlar ya da işte ne bileyim böyle bir dini sembol haline getiriyorlar ve sonra da o hiçbir şey yapmazdı haline getiriyorlar.
Efendim bütün mesele Osmanlı Devleti'ni bir İslam devleti gibi göstermek değil mi efendim?
Değildir ki.
Yani hep söylüyorum.
Çok dinli bir imparatorluktur.
Umumhane ile meyhanenin yönetmeliği olan devlette şeriat ne arar? İkincisi imparatorluk da yani çok unsurlu şeyli bir ne şeysi olacak? Meyhane yönetmeliği de vardır, kerhane yönetmeliği de vardır. Resmen yayınlanmıştır. Hadi gidin şeriat olduğunu söyleyen İran'da veya Suudi Arabistan'da bilmem nerede bu yönetmelikleri bulun böyle bir şeyi. Vardır efendim. Yani imparatorlukla ne alakası var şeyle?
Ben gözümle gördüm, hakikaten var yani.
Şimdi bu yani ölmez.
İçki narhı var ya içki, alkol narhı var ya.
Şimdi hay hay.
Türkiye 16. yüzyılda şarap ihraç eden ülke.
Evet şöyle bir ihraç ülke.
Tokat bölgesinden şarap ihraç edilir.
Şimdi Osmanlı, ben orada birazcık farklı düşünüyorum. Osmanlı Devleti'nin resmi vesikalarına şey diye, İslam Devleti diye geçmiştir.
Resmi tamam.
Geçmiştir. Yani o şekilde kendisini görür de bu içki içmek, içmemek, hatta içki kelimesini görseniz bile o şarap dediği zaman şarap değildir. Çünkü o şurbetmektir falan diye bir tartışma var.
Ya.
Şimdi bu Ölmezoğlu cinsinden bir tartışma. Yani eski kroniklerden de işte birazcık hasbelkader bilirim. Orada mesela şöyle sahneler olur. İşte Osmanlı şeyleri, gazilerini bir Bizans imparatoru Şey yapmakta, bunları Rumeli'ye davet etmiş ve bir ziyafet veriyor sonra. Gazilere yani paralı asker olarak Rumeli'ye davet etmiş, onlara bir ziyafet veriyor. Şeydedir, Düsturname-i Enveri'dedir. Fakat ondan sonra gaziler ziyafet sırasında o kadar çok içki içiyor ki gaziler ata binerken düşüyorlar filan.
Düşüyorlar.
Şimdi ta erken başından başlayıp yok 1300'lerin sonu gibi filan öyle bir şeydir yani.
Bu dediğiniz 1200'ler, 1300, 1300'ler. 13. yüzyıl.
14.
14.
yüzyıl, 14.
yüzyıl.
yüzyıl. Yani dolayısıyla her zaman şey çıkar, veri çıkar, tarihçinin önüne veri çıkar ama normatif olarak yaklaşan biri içmemiştir der. Peki niye içmedi diye sorduğunuz zaman çünkü halife oldukları için içki içmemiştir der.
Olur mu öyle şey efendim?
Yani bu bir tarihçinin tartışması değil, tarihçi tartışması değil bu.
Değil.
Değil.
Şimdi çok şey var. Abuk sabukluğa geldi iş artık yani. Bu içki meselesi manyak ediyor milletin kafasını. Hakikaten manyak ediyor bak.
Ya abi.
Padişahların içtiği şaraplar alkollü müdür?
İşte ay yok abi.
<laughs>
Neyse hadi şimdi.
Alkolsüzdür.
Şaraben Tahura hikayesi.
<laughs> Abi daha neler var, daha neler.
Yok.
Okusam var ya.
Ya şu filmi bulayım. Osman Efendi'den şey yapalım. O kaldı ki Osman Efendi hayatta New York'ta yaşıyor.
Hı hı.
Birisi de bir şiir yollamış. Kim? Reşat Ekrem Koçu'nun Osmanlı Padişahları kitabına alıntı. Galata'yı gören cennete gönül bağlamaz.
Hayır.
Fatih o, Fatih.
Hayır. Nasıl da o Fatih'in bilmem ne falan Galata'yı gören, Firdevs-i Ala'yı gören Fatih'in gazeli.
Of.
Ha onun yalnız şeyi var Fatih.
Fatih.
O gazeli Fatih'in divanı belediye yayınlarken o gazeli kesti divanda.
Kesti. Evet. Doğru.
Fatih'in divanından sansür ettiler.
<laughs>
Nasıl benzemez gönlüne
Vallahi ben de çıkartamıyorum şimdi.
Galata'yı gören falan değil.
Ya çok inanılmaz bir mail trafiği oluştu.
Evet.
Bir reklam arası vereyim.
Tabii, hay hay.
Yani şu şeyi söyleyelim ya, bu Sultanahmet'i kötülemek niyetiyle falan filan değil.
Reklamlardan sonra. Sen öyle bir algılama var.
İnsan ya.
Sen Sultan Ahmet'i kötülüyorsun zannediyorlar.
Hayır efendim, yani Sultanahmet'in eğitimde şunda bunda çok önemli bir tanzimat hükümdarıdır. Ama yani insani şey de vardır, vesvesesi de vardır. Yani torun içki içiyor dedikten sonra bize başka şey düşer artık. Yani bunu sultanlar da hepsi de söylüyorlar yani. Şimdi isim saymadım ama.
Ya Osmanlı padişahlarının pek büyük bölümünün alkolik derecesinde içki içtiğini herkes biliyor ya.
Niye içmesin? Sadece bir evliya değil ki, padişah ya o.
Ya yasaklarlarmış da kendini içerlermiş hatta yani. Başkası içmesin ben içeceğim diye.
İşte realiteyle teori karıştırılıyor da.
Evet.
Yani teoriye göre olmayabilir ama realite başka. Abbasi halifeleri mesela sarhoş oluyor, yerine cariyesini gönderiyor falan camiye.
Cariyesi getiriyor.
Yani.
Yani padişah içiyor, Sultanahmet içiyor diye onun değerini düşürmez ki bu.
Ama onlara göre öyle.
İşte ya ifrat ya tefrit bizde.
Evet, ortası yok. Kısa bir reklam arası değerli izleyiciler. Sonra devam edeceğiz. Bir yandan ben şu maillere bakayım. İnanılmaz sorular, yorumlar geliyor. Bir yandan da bazı nelere gireceğiz onu konuşalım. Çünkü sonu gelmez bir sohbet olmaya başladı yine. Reklamlardan sonra buradayız.
Murat, maillerde sana çok kızıyorlar. Abdülhamit içki içmezdi. O içkiler yabancı misyonlara ikram edilmek üzere alıyordu.
Ya hareme alıyorlardı yabancı elçileri değil mi?
Hareme mi geliyormuş?
Veya mabeyne, has odada şeye falan hususi dairesine elçi alınıyordu ya.